Ey fahre düşkün, hodbinlikte bihemta, sersem nefsim diyor üstad. Dünyaya dalıp bu hayatı tatlı görüp ahireti unutan bedbaht nefsim diyor. Bak, bunlar hep nefsin özelliği. Dünyaya dalmak, ahireti unutmak, hevesat, şehvet, arzu, istek, günaha meyil, bunlar herkesin nefsinde var. Hadiste geçer. Cenab-ı Hak cenneti halk eder. Cebrail Aleyhisselam'a der ki git cenneti bir temaşa et gel. Cebrail Aleyhisselam gider, temaşa eder gelir. Ya Rabbi der, senin bütün kulların buraya girmek ister. Sonra cennete gitmenin yollarını ve güzergahlarını gösterince Cebrail Aleyhisselam'ın şeyi düşer. Biraz bir ümitsizlik haliyle Ya Rabbi korkarım ki insanların çoğu burayı kaybeder. Sonra cehennemi halk eder. Der ki git bir de cehennemi temaşa et gel. Cehennemi temaşa eder gelir. Ya Rabbi hiçbir varlık buraya girmek istemez. Peki bir de oraya gitmenin yollarına git bir bak bakalım. Değil mi? Günahlar, arzular, lezzetler, alkoller, içkiler, zinalar, nefsin hoşuna giden ne kadar pis ve süfli hevesat varsa onlarla oraya gidildiğini görünce Cebrail Aleyhisselam Ya Rabbi korkarım ki insanların çoğusu buraya girer. Cennet ehli mi fazla, cehennem ehli mi fazla? Maalesef cehennem ehli daha fazla. Bu dönemde vefat eden kırk insandan otuz sekizi kaybediyor, cehenneme gidiyor, ikisi kurtuluyor. Buradan oranı biçelim yani. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin.